Annemin hayali geldi karşıma Söylediği sözler geldi aklıma Giydiği gömleği aldım koynuma Özledim annem doymadım sana Giydiği gömleği aldım koynuma Özledi annem, doymadım sana Canım yavrum diyerek büyüttün beni Ninniler söyleyip uyutsun beni Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem can feda sana Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem can feda sana Senden yakın olan kim vardı bana Bu kalbim daima bağlıdır sana Dünya bir yana, anam bir yana her zaman anne, muhtacım sana Dünya bir yana, anam bir yana Her zaman anne, muhtacım sana Canım yavrum diyerek büyüttün beni Ninniler söyleyip uyuttun beni Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem can feda sana Geceleri kalkıp doyurdun beni Özledim annem can feda sana Geceleri kalkıp doyurdun beni هذا افضل من اهل